PTT'nin 176. kuruluş yıl dönümü çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Bu çerçevede şehir merkezinde bulunan PTT şubesinde PTT'nin 176. kuruluş yıl dönümü nedeniyle 176. sırayı alan müşteriye çeşitli hediyeler verildi. PTT'nin 176. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla bu sabah Vali Zülkif Dağlı'yı makamında ziyaret eden PTT Başmüdürü Recai Akgül ve kurum personeli daha sonra merkezdeki binada yıl dönümü anısına 176. müşteriye hediye sundu. PTT Başmüdürü Recai Akgül, 15 Temmuz anısına bastırılan pul ve özel gün zarfı ile birlikte hediyeyi takdim ederken şanslı müşteriye diğer hediyeleri de verildi.
PTT'mizin 176. kuruluş yıldönümü nedeniyle bugün işlem yapan 176. müşterimize hediyeler takdim ediyoruz. Bu bizim her yıl yaptığımız geleneksel hediye takdimimizdir. Şimdi bu yılki müşterimize, biliyorsunuz bu yıl çok zor dönem geçirdi yurdumuz ve 15 Temmuz Şehitler Günü anısına bir pul bastırdık ve özel gün zarfımızla birlikte değerli müşterimize bunu takdim ediyoruz. Çok özel bir pulumuzdur bu. İnşallah Allah bir daha böyle bir gün yaşatmasın bize. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Diğer hediyelerimizi de takdim ediyoruz. Şu an için 700 binlerde bir müşteri portföyümüz var. Yıl sonuna kadar 1 milyon müşterimiz olacak ve Türkiye'nin 4. büyük GSM operatörü olacağız. PTT'mizin ajandası ve kalemliği ve diğer anahtarlığını takdim ediyoruz.
PTT'nin 176. müşterisi Cevdet Ergün, arkadaşının işi için PTT'ye geldiğini söylerken şanslı müşteri olmayı beklemediğini ifade etti.
Ben aslında işim yoktu burada. Arkadaşımın bir yardım amacıyla geldim. Bu kendisi işte. Onun işini halletmek için gelmiştim. Böyle bir şeyle karşılaşacağımı bilmiyordum.
PTT Başmüdürü Recai Akgül, PTT'nin hizmet anlamında 300 iş ve işlem gerçekleştirdiğini söylerken, kurum olarak daha iyi hizmeti yapmaya gayret gösterdiklerini söyledi ve dağıtım konusunda sorunların aşıldığını bildirdi.
PTT'miz hizmet çeşitliliği olarak 300'ün üzerinde iş ve işlem yapmaktadır. Düzce'mizde 8 tane şubemiz bulunmakta. Tüm ilçelerimizde birer PTT Merkez Müdürlüğümüz bulunmaktadır. PTT olarak insanlarımıza en iyi hizmeti yapma gayreti içindeyiz. Dağıtım yönünden sorunlarımızı giderdik. Biraz memur eksiğimiz var. İnşallah yıl sonuna kadar onları tamamladığımızda daha az kuyruk bekleyerek hizmet sunacağız.